Belirli risk faktörlerine sahip olan hastalarımızda, yani ailede kalın bağırsak kanseri, rektum kanseri veyahut da daha öncesinde yapılan kolonoskopilerde adenomatöz dediğimiz polip yapısına sahip olan kişilerde kalın bağırsak kanserinin taraması için kolonoskopi yapılması elzem bir durumdur. Hiçbir riski olmadığı düşünülen sıradan bir kişinin ilk yapması gereken kalın bağırsak kanseri taraması da gaytada gizli kan testidir. Gaytada gizli kan testi belirli yeme koşulları gözetilerek büyük abdestin tahlil edilerek değerlendirilmesiyle, belli risklerin ortaya konulmasıyla, kanın bulunmasıyla yapılan bir testtir. Kolonoskopi ise kalın bağırsağın ve rektum denilen alt kısmının değerlendirilmesi için öncesinde bağırsak temizliğinin yapılarak kalın bağırsakta anestezi altında veya normal bir şekilde değerlendirme yapılarak poliplerin, yer kaplayan lezyonların veyahut da fonksiyonel değişikliklerin bağırsak anatomisinin gözlenebildiği önemli bir işlemdir. Kalın bağırsak kanserinin taramasında ki bu tarama mutlak surette kalın bağırsak kanserini önleyici bir role sahiptir ve 50 yaşın üzerindeki herkesin yaptırmasını mutlak surette sağlık vereceğimiz tarama ve metodudur.